Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Nergis Akar. Küçük bir video ile sizle oluyorum. İşe gidiyorum. Bugünden itibaren işe başladım. Ayın birinde başlayacaktım ama kendim istedim. Bugün günlerden çarşamba. Çarşamba günü işbaşı yapalım artık dedim. 2 ay sahnelere ara vermiştim. Bugün işime başlıyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bugün böyle yaza hitaben bir kıyafet giydim. Çantayı biraz daha küçük seçebilirdim aslında ama olmadı. Şimdi alelacele böyle oldu arkadaşlar. Aslında ayakkabılar değişecek çantamın içinde. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şarkılarımı da hazırladım. İnşallah her şey güzel olur. Şöyle bir takı taktık işte. Büyük küpelerle patlattım. Çok az makyaj yaptım. Sadece şu kısımlarımı hafif fondöten sürdüm. Yüzümün diğer yerlerinde yok. Çünkü arkadaşlar çok sıcak. O yüzden akıyor. İyi akşamlar. Öyleyse görüşelim.